Herkese yeniden merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte ikinci etkinliğimiz bir çizgi çalışması. Bu çizgi çalışmasını biz evimizde kendimiz yapabiliriz. Şimdi başlayalım bakalım bu çizgi çalışması nasıl yapılıyormuş acaba? İstediğim renk bir kalemi elime alıyorum. Ben keçeli kalemlerimi kullanacağım bu çalışmayı yaparken. Kağıdımı yan bir şekilde panoma yapıştırdım. Ve iki uca karşı karşıya gelecek şekilde noktalar yaptım. Şimdi bu noktaları hangi çizgi şeklini kullanmak istiyorsam o şekilde birleştireceğim. İlk önce düz bir şekilde yapalım. Ben öyle istedim şu anlık. Biraz dalgaları oldu ama buradan bu şekilde olabiliyor. Şimdi ikinci çizgi çalışmama geçiyorum. O da zikzak şekilde olsun. İkinci noktalarımı karşı karşıya getirdim. Şimdi zikzak çizgi çalışması nasıldı? Önce o şekilde başlıyorum. Evet, bakın zikzaklar çizerek mavi çizgilerimi birleştirdim. Şimdi üçüncü çizgi çalışmama geçiyorum. Onda da kırmızı rengi kullanayım. Hemen buraya noktaları karşı karşıya yine çizdim. Bu sefer de dalgalı bir çizgi çalışması yapalım. Buraya deniz dalgası gibi <laughs> bir çizgi çalışması yaptım. Şimdi dördüncü çizgi çalışmam da hepsinden biraz daha farklı olsun. Önce noktalarımı koyuyorum. Noktaları koydum. Şimdi burayı da kesik çizgilerle çizgi çalışması yapmak istiyorum. Buraya da kesik çizgilerimi yerleştirdim. Bu çizgi çalışmasını da böyle tamamladım. Siz istediğiniz gibi aklınıza gelen başka çizgi çalışmaları varsa bir sayfa üzerinde deneyebilirsiniz tabii ki. Ben bunları yapmak istedim. Diğerlerinin tercihi size ait. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.